F T P nasıl kurulur? Bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle, e, bahsetmem gereken şey F T P bizim işimize nerede yarayacak, ne zaman yarayacak? Ondan bahsedeceğim. E, kablosuz, e, veri aktarmak istiyorsak, e, F T P'yi kullanmamız gerekiyor. E, bu bir yöntem. Başka yöntemler de vardır illaki. Şu Wi-Fi Direct denen olay da var. Fakat F T P daha güzel bir yol benim için. Bununla, e, bilgisayarınızdaki filmleri de telefonunuzdan internet kullanmadan izleyebiliyorsunuz. Tek lazım olan şey bir modem, e, ya da sadece Wi-Fi de olur. E, şimdi bakın şöyle göstermem gerekiyor size. Benim şu an bilgisayarımda üç yüz megabit hız var. Bu, e, normal internet hızım değil. Benim modemim ve bilgisayarım maksimum üç yüz megabit hız destekliyor. Ee, ben benim modemle aramdaki ilişki üç yüz megabitlik bir hız. Yani saniyede otuz megabaytlık bir dosya gönderiyor. Yuvarlak hesap hesapladım. otuz megabayt. Ee, şimdi, e, bir programımız var. Oldukça küçük bir program. yüz kilobayt. Baby F T P diye. Yani profesyonel bir program değil. Fakat işimizi görecektir. Şimdi programı açıyorum. Ama öncelikle şöyle bir şey yapmamız lazım. Programa sağ tıklayıp güvenlik duvarındaki engeli kaldır diyoruz. Eğer sizde bu seçenek çıkmıyorsa büyük ihtimalle çıkmayacak. Şu sağ üstteki videoyu izleyin. Kısa bir video. Orada anlattım güvenlik duvarı, e, bunun nasıl engelini kaldıracağınızı. Engeli kaldırdıktan sonra açıyoruz. Daha sonra birkaç ayar yapmamız lazım. Şimdi benim paylaşmak istediğim dosyalar, filmler, e, müzikler vesaire hepsi D'de. Ben şimdi D'yi özellikler diyorum. Paylaşım, gelişmiş paylaşım seçeneğine tıklıyorum. Bu klasörü paylaşıyorum. Ee, maksimum kaç kişi kullansın diyor. Bunu ben iki yaptım. Ne olur ne olmaz. Biri A, M A girer. Belli olmaz. Ha, kullanmayacaksınız da bu paylaşım şeyini kapatın. Yoksa, e, ağınızdaki kişiler bu yerel disk D'ye girebilir. Şu an benim ağımı kimse kullanmadığı için benden başka ben rahatlıkla bırakıyorum açık. Ee, daha sonra yapmamız gereken Baby F T P'de Settings D'ye, buradan D'ye erişim izni veriyoruz. Ve buradan izinleri ayarlayabiliyoruz. Ee, <clears throat> yani ben telefondan buraya dosya atmak istiyorsam, e, şeye izin vermem lazım. Ya da dosyaları silme, yeniden isimlendirme, yeni dosya yaratma. Bu tarz şeylere izin verebiliyorsunuz. Ben sadece do-, download'a izin verdim. Yani sadece dosya alabiliyor yerel disk D'den şu an kullanıcılar.
OK dedikten sonra gördüğünüz gibi e, F T P server yirmi birinci port üzerinden çalışmaya başladı diyor. Daha sonra programla bir işimiz yok. E, şimdi I P adresimizi öğrenmemiz lazım. Şimdi ben şeye girmek istemiyorum. C M D'den uğraşmak istemiyorum. Buradan internetinize tıklıyorsunuz. Ayrıntılar sekmesinde şuradaki I P v dört sizin adresinizdir. iki nokta iki. Daha sonra yapmam gereken, telefonumu buradan ben bağladım. Bize lazım olan program, e, Chrome'dan da girebiliyorsunuz. Fakat Chrome'dan girince direkt indirmeye başlıyor. Öyle güzel olmuyor. Tabii ki buradan da aynı ağ üzerine bağlanmanız lazım. Aşağı in. Aynı ağ, Wi-Fi ağına bağlanmanız gerekiyor. Sonuçta oradan bir alışveriş olacak. Yani bilgisayardan modeme, modemden telefona gelecek. Hiçbir şekilde internet kullanmayacağız burada. Sadece kablosuz erişim. S dosya yönetici, yöneticisini tavsiye ediyorum ben size. Çok e, güzel bu konuda. Hiç sıkıntı çıkartmıyor size. Ve arayüzü falan değişmiş. Çok kötü olmuş tabii. Biraz böyle virüsel bir şey olmuş. Kapat. Her yerde reklam reklam bir şeyler çıkıyor. Buradan A sekmesine tıklıyoruz. A sekmesinden F T P seçeneğine tıklıyoruz. Tara dedikten sonra zaten direkt buluyor. Bulduğu anda iptal deyin. Gördüğünüz gibi burada buldu. Ee, burada bilgisayarınızın ismi yazar. Evet, gördüğünüz gibi yerel disk D'ye ulaştık. Dosyaların hepsi aynı. Sadece Türkçe karakterleri desteklememiş. Ee, o da sıkıntı yaratmıyor. Şimdi ben bir film açayım şuradan. Hmm, bir belgesel açalım. Şimdi burada bize bir seçenek sunuyor. İstediğimiz e, şeyle açabiliyoruz. Ben V L C ile açmasını isteyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı fakat e, şeyden dolayı böyle gösteriyor. Gelelim. E, çünkü buradan yayın yaptığım için e, biraz çarpık gösterdi. Fakat normalde telefonda gayet net e, izleyebiliyorsunuz buradan dizileri. Şöyle bir de altyazı ekleme göstermek istiyorum aslında size. Fakat e, buradan yani telefonu buradan yayınladığım için biraz sıkıntı oluyor bilgisayara aktardığım için. Dediğim gibi her şey burada gözüküyor.
İstediğiniz şeyleri indirebiliyorsunuz buradan tıklayıp. Gayet güzel. Bu yöntemle kullanabilirsiniz. Şöyle Chrome'dan girince de direkt indirme yapabiliyorsunuz. Fakat ben onu çok tavsiye etmiyorum size. Biraz sıkıntı çıkartıyor. Yani şuradan adres çubuğuna F T P yazıyoruz. Bunu sadece bir telefonla yapmanıza gerek yok. Bu adres artık, artık ağınıza bağlanan herkes kullanabiliyor. Gördüğünüz gibi C'ye, D'ye böyle ulaşabiliyorum. Buradan istediğim veriyi indirebiliyorum. Ee, ve Baby F T P üzerinden izin verirsem eğer, e, buraya dosya ekleyebiliyorum, silebiliyorum, yok edebiliyorum, istediğimi yapabiliyorum. Tabii ki erişime bağlı. Şimdi eğer sizde modem yok ise ne yapacaksınız? Yani bir modeminiz yok. Bak, bakın bunu anlatıyorum ben size şu an. Bunu yapmak için internet bağlantısına ihtiyacınız yok. Bu kablosuz iletişimdir. Hem şeyi de göstermiş olacağım size. Ee, Windows'ta hotspot nasıl açılır, yani e, Wi-Fi ağınızı nasıl paylaşırsınız, bunu göstermiş olacağım. Buradan mobil etkin nokta kısmına buradan e, şifrenizi vesaire ayarlıyorsunuz. Daha sonra e, mobil noktayı aç dediğinizde açıyor ve e, bilgisayarınızdaki internete telefonunuzdan kullanabiliyorsunuz. Bunun hakkında da bir video yapacağım. Eskiden bunun için bir programa, ek programlara falan ya da Windows yedide e, C M D'ye kod yazmanız falan gerekiyordu. Çok uğraştırıyordu ve çok da hatalar çıkıyordu, böyle paylaşmıyordu, bir şeyler oluyordu. E, bunu direkt olarak Windows yediye, şey Windows ona eklemişler. Çok güzel olmuş. Buradan dediğim gibi Wi-Fi ağınızı açabilirsiniz. Bir internete ihtiyacınız yok. Sadece mesela bilgisayarınızdaki e, filmleri izlemek istiyorsunuz telefonunuzdan. Buradan açıp buna bağlanıp sadece F T P olarak kullanabilirsiniz. Bir internete ihtiyacınız yok. Zaten internetten veri gönderimi olmuyor. Sadece modem üzerinden veri gönderimi oluyor. Umarım anlamışsınızdır demek istediklerimi. Anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi buradaki güvenlik duvarı kaldırma olayı önemli. Onu kaldırmayı unutmayın. Ee, başka da anlatacağım bir şey yok. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela start dedim. Şu an başlatamadı kendisini. Acaba neden?
Çünkü iki tane var. Evet, zaten bir tanesi açık olduğu için file demiş. Şu an iki kişi bağlı diyor. İki kişi mi? Nasıl iki kişi bağlı lan? Ve şöyle güzel bir olayı var. Buradan kimin ne yaptığını an ve an gösteriyor. Sanırım şey neydi? Dosya yöneticisiyle şeyi ayrı ayrı gösteriyor. Tamam. Mesela birisi gelmiş, bir şeylere bakmış, sonra çıkmış. Ee, iki nokta üç I P adresi olan kişi çıkmış. Chrome'la girmiş. Mesela her şeyi burada gösteriyor. Nereye girdi, ne yaptı. Çok güzel. Umarım video işinize yaramıştır. Ee, eğer bir sorunuz vesaire varsa bana Facebook'tan ya da buraya yorum atarak ulaşabilirsiniz. Ee, kalın sağlıcakla görüşürüz. Bay bay.